Şimdi buradaki isim sırasından yola çıkarak biz bugün oturumumuzu tamamlamış olalım. Profesör Doktor Ahmet Arı hocamız Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nden bize Klasik Türk Edebiyatı'nda Tevhid Penceresi'nin edebiyatına Tevhid Penceresinden bakmak konulu tebliğiyle katkıda bulunacak. Sayın Hocam buyurun.
Sayın Başkan, Sayın İLMAR Başkanı, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler. Bu üçüncü oturum. Dikkat ettim, bu şuranın anahtar kelimeleri olan ilim ve tevhid konusuna hocalarımız herhalde bunlar biliniyor diyerekten fazlaca temas etmediler. Öncelikle onlar üzerinde durmak istiyorum. İlahi bir sıfat.
Hocam affedersiniz, katılımcılarımız da duysun. Arkadaşlar süremiz 15'er dakika. Hocalarımıza da 1-2 dakika böyle erken veya geç bitirme imkanı tanıyoruz. Bunu da bildirmiş olalım. Buyurun.
Tamam.
Erken bitirene de geç bitirene de eyvallah.
İlahi bir sıfat olarak Allah'ın gerek duyular alemine gerekse duyu ötesine ait bütün nesne ve olayları bilmesi demektir esasen ilim. Sözlükte de bir şeyin hakikat ve mahiyetini kavrayıp idrak etmek diye tanımlanır. İlim veya bilim tarihi boyunca belli bir alana ait sistemli bilgi birikimini ifade eden disiplin manasında kullanılmıştır. Fen, bu bağlamda fen teriminin de belli İslam'ın klasik çağında özellikle herhangi bir ilmi disiplini yahut bir ilme ait alt disiplinlerin her birini karşıladığı bilinmektedir.
Hem göndeririz dedi.
İlim kelimesi ve türevlerinin Kur'an-ı Kerim'de, yani türev kelimesini öğrenciler açısından kullanıyorum, müştaklarının 750 yerde geçtiği tespit edilmiş durumdadır.
Sizin giden mailinizden bakalım. Yanlış mail attı mı? Sizin mail açalım orada. Oturumu kapatın yanlış. Yeni oturum aç hocaya.
Bu da bilginin, bilme faaliyetinin önemine işaret eden aslında en önde gelmesi gereken kıstastır bizim için.
Gidenden bulabilirsiniz. Yanlış noktalı noktası gelmiş. Ahi Evran'dan gir olmazsa.
Pek çok örnek var. Bunlar içerisinde özellikle Zümer suresinin 9. ayetindeki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ayeti kerimesi. Keza insanın, Ademoğlunun mazhar-ı esma olarak nitelendirildiği Bakara suresi 31. ayette ve allemel Adem'e esma'a kullaha diye başlayan, aslında bütün bu tevhid vesaire buraya esas başlangıç noktasını buralar teşkil etmektedir. Ve yine Alak suresi ki ilk vahiy olarak da ilk 5 ayet en azından buradaki oku ile başlayan vahiy. Bütün bu ayetler bağlamında ve diğerleriyle birlikte düşündüğümüzde bilme kelimesi yalnız zor durumda kalındığı zaman değil, her zaman Allah'ı bilip tanımayı, ki buna marifetullah diyoruz.
Şifreyi hocam Bilgisayarı açtınız, şifre Büyük harf.
Daha genel manada ise hangi konuda olursa olsun ilmin, yani doğru bilginin Allah katında mutlak bir değer olduğuna işaret ediyor. Şimdi burada ilahiyatçı hocalarım var, onların yanında ahkam da kesmek istemem ama meal ve tefsirde ikra kelimesine oku karşılığı verilmiştir. Bu tabi tilavet manasındaki okumak değildir sadece. Bu da içindedir ama bu yüzden bütün çağrışımlarını bir arada düşündüğümüz zaman ikra kelimesinin önce bilgilerin toplandığı, sonra nakledilip aktarıldığı bir eğitim faaliyeti olarak anlamak daha doğru olsa gerektir. Hattı zatında okuma eylemi içinde anlama, kavrama ve harekete geçmeyi barındıran çok katmanlı bir eylemdir. Bu yüzden ikra kelimesini oku, öğren, yaşa ve aktar anlamında değerlendirebiliriz.
Enter'ı da yapacağım.
Nitekim bu ayetlerin, yani bu kelimenin geçtiği Alak suresi bütün halde insanı hem başlangıç hem sonuç bakımından bir bütün olarak ele almakta olup insan olarak yaratılmak bilmeyi, tanımayı, tanımak ise Yaradan'a secde etmeyi gerektirir şekilde tefsir edilmiştir.
Şimdi hocam iki tane siz gönderiliyor ya. Tam metin. Şu. Şu. Değil mi? O cevabı. Cevabı bir saniye. Ne yapacaksın biliyor musun kardeşim? Şu
İşte Müslümanların da ilim kavramı ile münasebeti esas olarak bu bilgi ve bilme faaliyeti, bu bahsettiğimiz şekildeki bilgi ve bilme faaliyeti doğrultusundadır.
düzenlenmiş İslam. Sen bu Dosyayı oraya açalım.
İlmin değeri ve ilim sahiplerinin üstünlüğüne dair Kur'an-ı Kerim'den pek çok örnek verilebilir demiştim.
Masa üstüne atacağız. Sizin mailden çıkarmış.
Bunun yanında bu dinin peygamberi de ilmi övmüş ve teşvik etmiştir. Özellikle alimleri peygamberlerin varisleri olarak nitelendirdiği hadisi şerif ki pek çok sahih hadis kitabında yer alıyor bu hadis.
Mailden çıkar. Mailden çıkar. Hocam kapat. Kapat kardeş.
Bu yüzden Müslümanlar dört elle ilme sarılmış ve kısa sayılabilecek bir sürede dünyanın en büyük medeniyeti olan İslam medeniyetine ulaşılmıştır.
Çıkış yap. Tüm hesapların oradan
Bu medeniyetin ikinci anahtar kelimemize geçecek olursak, işte bu medeniyetin özüdür tevhid.
Hepsi Evren Çolakoğlu'na gir. Ona versin. Şimdi çıktı.
Tevhid, her şeyin tek, mutlak ve üstün yaratıcısının Allah olduğuna kanaat getirmek
Sağ tıkla.
ve şahitlik etmektir. Daha genel anlamda tevhid, hakikate, dünyaya, zamana ve mekana, insanlık tarihine bu kanaat doğrultusunda bakmaktır.
Oradan değil. Versin.
İşte bu bakış açısı, yani tevhidi düşünce sayesinde Müslümanlar birbirinden çok farklı unsurları medeniyeti kuracak şekle dönüştürerek 7.
Hepsini kapatmıyor mu? Sıkıntı var mesela.
asırdan itibaren dünyaya nizam verir hale gelmişlerdir. Fakat zamanla tevhid düşüncesine meydana gelen pörsümeler ve sapmalar, genel manada buna eksen kayması da diyebiliriz. Bu Müslümanların bu bilgi ve bilme faaliyetinden uzak kalmalarına sebep olmuştur. Öyle ki 19. asra gelindiğinde, ortalarına da diyebiliriz, kendilerine ait bilim dallarının bile kuralları oryantalistler tarafından belirlenir, çerçevesi dolaylı da olsa egemen güç durumunda olan Avrupa veya genel manada Batılılarca çizilir hale gelmiştir. Bu bilim dalları içerisinde bu tahakküme uğrayan, hatta en çok uğrayan bilim dalı edebiyat olmuştur.
Onu ekliyor, kapatıyor.
Bu toplum mühendisliği denilen şey, öyle zannediyorum ki özellikle edebiyat, az sonra geleceğiz işte klasik Türk edebiyatı, divan edebiyatı vesaire, bunun üzerinde uygulanmıştır.
Açıyor. Kapatmak lazım. Kapat kapat kapat. Hocam kapatıldı şimdi kapat.
Çünkü edebiyat kültürün en önemli unsuru olmasının yanında kültürü taşıyan bir bilimdir, bir efendim sanattır.
Bir de açmaya çalış. Şifre istiyor. Tamam, şu an sadece bu var. Tamam. Sen evreninkini aç. Ha, şu an açık. Tamam. Duraklatıldı diyor. Şimdi hocam
Kültürün taşıyıcısıdır. Dolayısıyla taşıyıcıyı bertaraf ettiğiniz zaman taşımayı da engellemiş olursunuz düşüncesi muhtemelen hakim idi.
geçecek hocam. Bu masa üzerinde. Ha, şu an hocam geçti.
Evet, bu edebiyat genel manada Türk edebiyatı içerisinde işte günümüzde daha genel çerçevede divan edebiyatı, akademik sahada çokça klasik Türk edebiyatı tercih edilmeye başlandı. Üniversitelerimizde, yani akademik sistemimizde ise eski Türk edebiyatı diye adlandırılan ve çoğunlukla Osmanlı dönemi edebiyatını efendim anlatan bir isimlendirme. Bu edebiyatın çerçevesi çizilirken filolojik yöntem denilen veya diğer bir adıyla filolojik indirgemecilik denilen bir sistem uygulanmıştır. Önce bu edebiyatın nasıl meydana geldiğine bakalım. Her ne kadar bugün hala lise edebiyat kitaplarında olsun, ben bugün bile çok akademik yayında da görüyorum hala efendim 13. yüzyılda Hoca Dehhani ile başlayan işte Arap-Fars etkisinde, hatta taklidinde ki edebiyat. Bakınız Türk Dil Kurumu'nun bugünkü mevcut sözlüğünde divan edebiyatı şöyle tanımlanıyor. 13. 19. asırlarda Arap-Fars etkisiyle işte şekil vesaire bakımından oluşmuş edebiyatın adıdır. Tanım bu. Şimdi ilimlerde, bilimde veyahut tasnif esastır diyoruz ya. Yani bunu da Batı'nın epistemolojisine göre söylemiyorum. Bunu en başta yapan, bu tevhidi düşünceyi oluşturanlardır. Değil mi? Farabi'den başlayarak öncelikle bu ilimleri sınıfı İhsan-ı Ulum'da efendim bunu gerçekleştirerek söyleyeceklerini söylemeye başlamıştır. Dolayısıyla tanım ve tasnif yapmadan ilerleme kat etmemiz zordur. İşte bütün mesele edebiyat açısından edebiyatımıza, dolayısıyla yani daha doğrusu klasik Türk edebiyatı diye adlandırılan edebiyatımızın bu tahakküme uğramasında asıl yön tasnifle başlıyor. Filolojik tasnif. Peki bu edebiyat nasıl oluşuyor? Bu edebiyat yani bizde çok aciz bir durumdur aslında bu. Yani düşünün, hatta benim çoğu zaman Hoca Dehhani'yi kıskanasım gelir. Adamın topu topu 70 tane, 70 beyti bulan, ancak bulan şiiri var elimizde. Her ne kadar 20 bin beytlik şehname yazdığı söyleniyorsa da öyle bir eser yok elimizde.
Efendim, buna bir edebiyatı, yani 600 yıl boyunca bir imparatorluk edebiyatı olan, yani madde mana aleminde bütün o toplumun hislerine tercüman olan edebiyatı biz böyle biriyle başlatıyoruz. Yani hadi Batılılar veya işte bunu bu çerçeveyi çizenler bunu kasıtlı yaptı. Ya yüzyıldır biz bunun, yani böyle bir tanımın acizlik olduğunu bile ne yazık ki düşünemiyoruz veya bu yönde bir çabamız yok. Şimdi ben sabahtan hocamla da konuşurken söyledim. Bu şura, bu bilimsel toplantı beni gerçekten heyecanlandırdı. Bu açıdan da özellikle tebrik ediyorum. 2015'ten beri bunu sürdürüyorsunuz. Bu konuda özellikle edebiyat sahasında tevhidi düşünce veya edebiyata, bu edebiyata tevhidi düşünce doğrultusunda bakma meselesini ilk ele alanlardan biriyim. 2003 yılında yazmış olduğum bir makaleyle, Bilik Dergisi'nde oldukça da uzun, kapsamlı bir makaleyle bu konuya bir giriş yaptım. Sonrasında da bununla ilgili bir kitap da yazarak meseleyi daha genel boyutta ele almaya çalıştım. Böyle bir edebiyatın veya böyle büyük oluşumların meydana gelmesi böyle basit bir şeye dayanmaz. Bu İslamiyet'le birlikte oluşan bir edebiyattır.
KEÜT.
Nasıl ki 10. asırdan itibaren felsefede, efendim, matematikte, astronomide, diğer sahalarda büyük gelişme gösteriyor Müslümanlar.
Kabul ediyorum.
Buna paralel olarak da bu edebiyat oluşuyor.
Tamam.
Peki bunun gerçekleştiği yer neresi? Başladığı yer. Bunu bütün yani Batılılar da teslim ediyorlar. Merkez Horasan Maveraünnehir bölgesi. Yani Fars bölgelerinde yerleşmiyor, gerçekleşmiyor bu oluşum.
Tamam.
Horasan Maveraünnehir, yani diğer adıyla Türkistan'da gerçekleşiyor.
Tamam tamam.
Ama ne yazık ki bizim hala bugün bile efendim işte sınavlardaki sorularda Türkler ne zaman Müslüman olmuştur?
Tamam.
941-42 cevabını vermezseniz puan alamıyorsunuz. Yani 10. asrın ortaları. Peki hocam bu durumda Farabi'nin efendim Lisan-ı Ulum'unu nasıl açıklayacağız? Medinetül Fazıle'yi nasıl açıklayacağız? Yani bir devletin bir dini, herhangi bir dini resmi devlet dini olarak kabul etmesiyle toplumun o dinle ilişkisi birlikte düşünülemez. İkisi farklı şeylerdir. Kaldı ki Karahanlardan önce Müslüman o Türk devletleri var. Tolunoğulları, Ehtişiler, Sacoğulları gibi.
Değil mi? Böyle tarihi hakikatler ortadayken işte evet Samaniler bile yani İran coğrafyasında yani büyük oranda Türk unsuru burada hakimdir.
Samanileri bile
Basit gibi gözüküyor. Yani ne olmuş işte 50 yıl önce demeyelim de 50 yıl sonra Müslüman oldu Türkler falan. Bu çok önemli bir algı oluşturmuştur. Tabii yanlış algı. Ve üstelik günümüz dünyasında algı her şeydir. Gerçeği kim ne yapsın? Bütün zihinler bununla dolu olduğu için bunlar böyle devam ediyor. Yani bu neyi getiriyor? Türkler bu medeniyete sonradan dahil olmuşlardır. Hayır. Yani Tanpınar'ın ifadesiyle oluşumuna yaratıcı hamleler ve büyük kitleler halinde dahil oldukları bir medeniyettir bu. Zaten oluşma yeri Türklerin yurdudur yani. Ve Türkler orada 550'den beri varlar. Özellikle 2. Göktürk Kağanlığı'ndan sonra bütün Demir Kapı, Orhun Abidelerinde yazılı bu. Demir Kapı'ya geldik diyor. Buhara'dan Semerkant'a giden geçit burası yani. Buradalar ve bu artık yani ama işte bu tespitler ve bizim de bunlara işte yani önemsememiz bizim bu medeniyete sonradan dahil olduğumuz. Peki bu edebiyatta dil ne olmuş? Bu edebiyatın lisanı yani.
Hocam bir iki dakika erken en fazla Hakkani başlamıştır.
Peki. Farsça olmuştur. Ama bu Farsça yeni Farsçadır. Farsi taze dedik denilen, bugün işte İran filolojisi üzerinde çalışan Batılısı, Doğulusu hepsinin de teslim ettiği yeni Farsça denilen bir lisan. Yani Arapçanın özellikle hakimiyeti sonrasında oluşan diğer dillerle karışma, dilin değişmesi hamleleri. Yani bir önceki Orta Farsça denilen Pehlevice'den tamamen farklı bir dildir. Yani bu anlamda İranlılar içinde bir dildir. Yani bir nevi ortak dildir. Ortak bir lingua franca denilen literatürde dildir. Ve herkes, Arabı, Acemi, Afganı, Hintlisi bu dili kullanmış şiirde. Peki bilimde Arapçayı kullanmış. Ortak dil olmak zorunda. Nasıl? Aynı Orta Çağ'da bütün Batı'nın lisanının, yani bilim dilinin Latince olması gibi veya 19. asırda Fransızcanın böyle olması gibi. Bu dilde bir taraftan tabii kendi dillerinde de işte Kutadgu Bilig gibi vesaire eserler veriyorlar elbette ama şiirde özellikle bu dil tercih ediliyor böyle. Bilimi de yani paylaşmanın yolu ortak dilden geçiyor.
Anadolu'ya gelindiğinde bu 300 yılı geçen bir ve yüksek bir seviyeye ulaşan bu edebi gelenek bu sefer Anadolu'daki yine tarihi zaruret sebebiyle Türkçe ile devam ettirilmiştir. Ama biz tarifi böyle yapmayıp Anadolu'da Hoca Dehkani ile Arap Fars edebiyatının etkisinde başlayan edebiyat dediğimiz zaman zaten bir şey yapmamıza gerek de kalmıyor. Şimdi bu filolojik indirgemeciliği biz aynı bu yaklaşımla İngiliz dili ve edebiyatına uygulasak, ki dayanağımız var, nedir? İngilizce, Fransızca ve onun öncesinde de Latince bileşenlerine ayrılabilir. Bu manada da İngilizler ne edebiyatta ne sanatta yaratıcı, buluşçu bir gelişim gösterememişlerdir de diyebiliriz. Değil mi? Bu dayanakla. Ama buna İngilizler izin verir mi? Peki biz niye veriyoruz? Ve 100 yıldır da bunun üzerinde çalışıyoruz biz. Bize de hocalarımızın söylediği işte bu ecdat yadigarlarını tozlu raflardan kurtarıp efendim bir tozlu raftan kurtarıyoruz, öbür tozlu rafa alıyoruz. İşte söyledim yani hala Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde bu tanım yer alıyor. Bu 10. asırda başlayan ortak İslam edebiyatı geleneğinin bir devamıdır. Yani Türkistan'da toprağa atılan tohum dallanıp budaklanarak bütün İslam coğrafyası, Anadolu ve Rumeli güzergahında, Afrika ve Endülüs güzergahında dallanıp budaklanıyor. Bu çerçevede Müslümanlar, tevhidi düşünce doğrultusunda bunu söylüyorum. Efendim, Herat'tan Vardar'a, Vardar Yenicesi'ne, efendim Bağdat'tan Prizren'e kadar bütün bu güzergahta bu dille şiirler söylemişlerdir. Anadolu'da zaruret, sabahtan bir hocam bahsetti, Aşık Paşa'nın hocam bahsetti. Garipnamesi, derslerimizde de onun üzerinde çokça durmaya çalışıyorum. Bu zaten bize de bütün başka da bir şeye de kaynağa da ihtiyacımız yok. Hakkıyla okursak bütün meseleyi çözeceğiz aslında. Divan edebiyatı boyunca, divan edebiyatı denilen dönem boyunca bu Farsça şiir söyleme bitmemiş. Farsça divanlar, divançeler, başka müstakil edebi eserler oluşturmuşlar. Bu ne zamana kadar devam ediyor? Divan şiirinin her bakımdan son temsilcisi Yenişehirli Avni'ye kadar devam ediyor bu. Bunu bir taklit olarak nasıl değerlendiririz?
Fakat bu çerçeveyi çizen 1900 yılında Batılılar, daha 17. yüzyıla dayanıyor Türk Edebiyatı hakkında Batılıların yaptığı çalışmalar. İşte efendim Krimski ile, Hammer'le vesaire başlayan, fakat en can alıcı Edward Gibb'in ortaya koyduğu 6 ciltlik eser. 1900 yılında ilk cildi yayınlanıyor. Diğer 5 cilt 1909'a kadar ve bütün Batı dünyası veya dünya diyelim bu eserden tanıyor
Oradan aldık her şeyi.
Osmanlı Edebiyatı'nı. Yıllarca da biz bu eseri pek çoğumuzda, pek çokları diyelim, görmeden referans olarak kullandı. Size yine bir başka Batılı'nın, bir Amerikalı'nın bu eser hakkındaki efendim söylediklerini kısaca hemen okuyayım. Türklerin, yani bu eser yelini yutuğunu değildir söyledikleri şeyler. Bu alıntı fikir verecektir. Türklerin Avrupalılardan öğrenmeden önce kendilerini ve kültürlerini edebiyatla ifade etmekten aciz oldukları türünden bir düşünceniz yoksa, Gibb'in söylediği pek çok şeyin ırkçı saçmalıklardan öteye geçmediğini görürüz. Ne yazık ki Gibb'in History of Ottoman Poetry, yani Osmanlı Şiir Tarihi adlı eserinde yararlı bilgilerden oluşan o zengin dağar bu tür bir renk taşıyan ve ırkçılıkla lekelenmiş eleştirel ifadelerle iç içe geçmiştir ve olgusal malzemenin geçerliği çok sayıda temelsiz varsayıma da inandırıcılık kazandırmak gibi bir işlev görmüştür. Bütün mesele bu. Yani meseleyi tabii sadece ben edebiyat açısından burada arıyorum. İnandırıcılık kazandı. Bugün bizde de öyle. Çıkın sokakta, şurada burada, hatta artık bunun eğitiminin verildiği. Onun için kısır döngüden kurtulamıyoruz. Bir yere ulaşamıyor. Pek çok değerli çalışma yapılıyor. Bunun tabii kökeninde bu oryantalist bakış açısı. Burada Edward Said'in deşifre ettiği oryantalizmin efendim nerelere vardığını çok net bir şekilde görebiliriz. Mesele çok yönlü, çok boyutlu. Sadece edebiyatta değil, pek çok ilim dalında. Öyleyse kısaca ben şimdi önerimi burada şey yapıyorum. Efendim, yani nasıl Roma ile eski Yunan ile Antik Yunan veya Roma ile kendini birleştiriyorsa Batı, biz de yani oluşumda ki burada ırk, dil, hatta din ayrımı bile olmayan evrensel bir dünya ile zihniyetimiz oluşmuştur. Ve biz bunu kabul etmesek veya efendim farkında olmasak da bu zihniyet dünyamız bizimle devam ediyor. Onun için de iki arada bir derede yaptığımız eğitimden de pek bir şey anlamıyoruz.
Dolayısıyla hadi işte günümüzün moda terimi, kelimesi epistemoloji, yani bilgi felsefesi, bilginin oluşturulma kaynağı, buna dönmeden, yani İslami ilim silsilesini kendine has yöntemlerle tekrar oluşturup bir şekilde nasıl olacak bilmiyorum. İşte bu şura vesaire, bunların belki hepsi bir ayrı ayrı anahtarı durumunda, başka türlü bir yol bulabileceğimizi zannetmiyorum. Yoksa yani aksi takdirde onun hani şairin mısralarını bir kelimesini değiştirerek söyleyeyim. Bu tasnifi kurt yapmaz kuzulara şah olsa. Yani şair bu taksim demiş ama ben onu tasnif diyorum. İşte kendisine aynı şeyi ama o köken birliğine sahip çıkarak bu meseleleri çözüyor. Biz bugün isimlendirmeden, bugün hala kendini herkes tarafından kabul edeceği bir isme sahip değil. Divan edebiyatı mı, klasik Türk edebiyatı mı? Öncesinde de pek çok şey var. Dolayısıyla bütün bunlar esas zihniyetimizi oluşturan tevhidi düşünceye yönelmekle çözüme kavuşur diye düşünüyorum. Özellikle de tertip heyetini ve buna katkı sunanlara teşekkür ediyor. Hepinize.